Biz ne yapacağız? Ee, zengin kendine bir şeyler yapıyor. Part bir çekiyoruz. Zengin kendine bir şeyler. Bakın şehrimiz bayağı bir gelişti. Şehrimize gittim, büyük şey yaptım. Otoyol yaptım. Sonra hızlı tren yaptım. Daha bir sürü şey yaptım. O yolu tamamladım. Sonra gittim bir bina yaptım. Yağmur apartmanı, ateş apartmanı yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bunun adını yaptım. Ee, bugün üçüncü katı yapıyoruz bunun. En az beş katlı olacak çünkü o ikisi de on katlı. O yüzden bir bakalım neler yapacağız. Böyle şey yapmayı düşünüyorum. Böyle iki, bir, iki katlı ev. Yani bir katlı ev. Ne bagajı da olacak garaj. Ne bagajı. Minecraft oynamayı oynayanlar yorumlara yazsın. Ne istiyorsanız yapayım. Polis merkezi yaptım. İsterseniz ayrı bir tane daha polis merkezi yapayım. Ama bence gerek yok çünkü o kadar uğraştım. Ne isterseniz yapabilirim. Ne istiyorsanız. Bugün mesela bir katlı garaj şey yapacağız. Köy evi yapacağız tahtadan. Köylüler için. Tarla yapacağız. Gelişecek yani. Ama köy evlerinde. Yani part iki istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Acaba fakir ne yapıyor arkadaşlar ya? Fakir evindedir. Uyuyordur. Ben geliyorum. Sesini kıs. Sesini kıs. Şimdi bir çatı yapalım arkadaş. Ay ilk ışıkları koyalım. Şöyle. Bunu şöyle. Bunu böyle. Bunu, bunu. Buraya bir şey yapalım. Allah. Şöyle yapacaktık. Neyse. Şöyle. Camda yapacağız. Çok iyi ses çıkıyor bak. Tıkırınca.
Fakir. Arkadaşlar bu arada fakir bölüm iki istiyorsanız unutmayın. Şehrimize ne? Şimdi buraya bir cam yapalım. Daha bir sürü şey yapacağız. Şehrimiz şehirdikten çıkacak, süper ultra şehir olacak. Bunu yapalım. Bak şuraya bir ev yaptım güvenli. Burada böyle şehrimiz yıkılırsa orada güvende duracağız. O çok iyi. Evet, bir sürü. Şehrimiz ee, ikinci ve birinci katının şeylerini de yaptım. Allah. Zombicik öldürüyoruz. Ben daha eşyaları içine koymadım, koyacağım. Beşinci kata kadar yapayım, sonra hepsini kat kat koyacağım. Birinci kat. Öyle. Öyle. Üçüncü kat. Girme ne o? Girme kanka. Kanka girme diyorum. Siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Gidin be. Neyse de. Şu binayı bitirelim. Beş kat olacak. Her, her zaman bina yapmak değiliz. Çünkü çok uzun süre kaldı. Ben de evlerine yaptım artık. Abi hep mesaj geliyor. Şey yapalım şöyle. Bayağıdır video çekmiyorum. Ama zaten yarın belki Dubai çikolatası çizme videosu çekerim. Yarışma yapacağız. Değil mi abla?
Yarışma yapmayacağım.
İşte en güzel çizen değil mi? Yarın o da. Belki Dubai çikolatasından sonra
Ama belki bu akşam da olabilir.
bu akşam da yapabiliriz belki. Ödevlerimiz biterse. Top videosu çekeriz, voleybol oynama. Bir sürü aklımda bir şey var. Ama onları gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum. Uçak yaptım, onu göstereceğim. Bir tane M- Samsung M beş tablet yaptım. iPhone on üç de yapacağım. Sapsarı ayağı. Çıt çıt çıt.
Aslında ben o ilk bina şurada tahtadan taşlar yapılmış. Onu otel yapacaktım ama ez dedim artık bina yapayım. İlk yaptım bina ora yağmur apartmanı. Bu binanın adı da Yusuf Apartmanı. Ay Deniz Apartmanı olsun.
Yapalım.
Beyaz bir balon şey. Deniz. Deniz apartmanı. Brawl Stars çek çekerim belki. Bilmiyorum. Zombilerden kaçış ve maden arabası geldi. Siz girin geliyorum. Tamam. Üçüncü kat da bitti. Şimdi biz bir dördüncü katı yapacağız. Asansör. Asansör göstermedim. Asansör böyle oluyor. Güzel olmamış mı sizce bak. Birinci katın asansör. iki, üç. Buraya da dört yapacağım. Buraya son bir kat kaldı zaten. üç, dört. Abla bence Griff'le oyna çünkü çok iyi kasar. Griff'le bir sürü yük kasarsan en az ultiyle üç bin iki bin vurursun. Ben Griff'le kastım bayağı. Bu arada on bin kupa yapmam videoyu çekecektim ama unuttum ya. Artık yaptım neyse. Şuraya bir yapalım. Şimdi bak biz duvarla yaptık ya, burası bir, bir yer bir pencere olacak. Yok abi. Heh. Burası bir pencere. Şuraya yapayım. Heh. Kaç yüksün?
Hadi lan.
Kaç yüksün?
Dur da.
Şu şeyi koyalım cama. Beşinci kat bu olacak. Ne bu be? Burası böyle bir deniz apartmanı. Bu küçük olacak çünkü on katlı çok uzun sürüyor. En az bir saate yaparım on kat. on kat ya da bir buçuk kat. Ay bir buçuk saate yaparım.
Çok uzun sürüyor o kadar. Bu ikisini bile zar zor yaptım. O altın altın olan ateş apartmanı ve şu e, yağmur apartmanını en az bir günde yaptım hatta. Valla ateş apartmanı bir gün sürdü. Şu şeyde bir iki gün falan, bir gün ya da üç saat, iki saat, bir saat, bir iki saat sürdü. Ateş apartmanı daha genişti. O yüzden. Daha bir sürü blokla bina yapacağım. Kaçıncı kat ya? Son kat mı? Yok. iki, üç, dördüncü katı yapıyoruz. beşte yapacağım. beş bile bana zor geldi bak. altı yapsam mı acaba ya? Biraz uzun gözüksün. Şehre gözüksün.
Bekle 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 bekle. Kaç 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 kaç. Evet bekle bekle. Bekle.
Bence de altı kat yapalım. beşi bir yapalım. Sonra dördü yapacağız. Yüksekliğe bakacağım. beş tamam. Benim istediğim gibi yüksekse biraz, olmazsa altıncı katı da yaparız.
Kaç.
Sıkıntı yok. Ama yedi falan biraz fazla. yedi biraz. Kaç yüksün? Ne abla? Kaç yük?
beş bin altı yüz on. Yüküm yok şu an. Tamam. Bunu da aldık. İkiyim şu an. İki yüküm. Ya gitmiyor.
Ama şu ışıkları koyalım arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Birleşik de hoppa hoppa. Tabii de birleştirelim. Lütfen abone olun. altı abonede kaldık ya. elli videom var bak. elli video. Şu Yusuf YouTuber diyen kişiye herkes abone oluyor. Onun da adı Yusuf. Benim de adım Yusuf. Kardeşim. De Yusuf, benim adımda otuz bir var. Tövbe estağfurullah. Ben adımı değiştireceğim ama. Değiştiremiyorum ki. Değiştir deyince YouTube'dan çıkıyor. Ne saçma bir şey. Keşke ben de bir düzgün ad koysaydım ama. Şimdi hesabı silirsem bütün videolar gidecek. Abone de gider. Ben artık yapamam. Şimdi göklerde kartal gibiydi. Dördüncü katı şöyle yapıyoruz. Ben dörtte bırakmayacağım.
Hmm, beş bile bana beş altı kat bana bile fazla geldi. Şöyle şöyle şöyle. Onları nasıl yaptım ben ya çabukça? Ben onları çabukça yapacağım. Ve beş altı kat bana nasıl zor geliyor? Ben o katları bir günde yaptım da bunda en az yarım saate yaparım. Hızlı olmam lazım. Ben onları bir günde hızlıca bitiririm. Yoksa o en az üç gün falan sürer. beş katını orada zar zor yaptım. Hızlıca. Şöyle tık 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 tık. Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Ne yapıyorsun? Günaydın.
Günaydın, kahvaltı ettik, oturuyoruz.
Yeni mi uyan?
Yok.
Yapmadın mı?
Aha, yaptık yedik.
Tamam, doydunuz mu?
Hı hı.
Tamam. Okula da dediğim gibi simit al gitmeden.
Hı.
Yusuf ne yapıyor?
O da tablete bakıyor burada.
Hı. Elif ona uzun giydir ha, dışarı buz gibi.
Tamam.
Kısa kollusunu falan hırkasını giydir, uzun pantolonunu giysin sen.
Hayır anne ya, kısa pantolon giyeyim. Altım çok pişiyor.
Ondan sonra tableti bırak, tableti bıraksın Eylem ya da kitap okusun hadi ikiniz.
Ya kısa kollu giyeceksin, üstüne hırka giyeceksin.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Tamam mı? Ben babana söyleyeceğim, takip ediyor oradan bak.
Eylül uyandı mı?
Kitap uyandı, yaptı tekrar.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam hadi.
Dördü kat bitti.
Hadi.
Hadi go.
Yuh. Çok yoruldum ya. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İki kat. Ben bu videoda yapamayacağım. Çok yoruldum. Arkadaşlar bu kadar. Bölüm ikide bayağı şey yapacağım. Vallahi görüşürüz.